Merhaba, iyi haftalar herkese. Haftamız yine iyi geçiyor. beş branşta dört galibiyetle tamamladık bu haftayı. Sadece kadın voleybolda Vakıfbank'a yenildik. Onun dışında diğer dört branşta dört galibiyetle tamamladık haftayı. Kadın voleybol maçını izleyemedim ancak izleyen arkadaşların yorumlarına baktığımda gerçekten kötü bir maç çıkartmışız. Sağlık olsun diyelim. Tam iki bin otuz iki gün oldu. dört Nisan iki bin on beşte Rizespor maçından çıktıktan sonra Trabzon il sınırları içinde futbol takımımıza bir suikast girişimi yapıldı. Suikast girişimini yapanlar tam iki bin otuz iki gündür bulunamadı. Ancak bu hafta ilginç bir şey oldu. Ufak yerel bir Karadeniz gazetesi neredeyse bu suikast girişimini üstlenecek şekilde bir takım manşetler attı. Biliyorsunuz futbol takımının yolculuk edeceği otobüs belirlendi. Taraftarlarımızın katılımıyla bir yarışma yapıldı ve bu yarışmada birinci olarak seçilen tasarım Fenerbahçe otobüsüne uyarlandı. Ve otobüsün ön camında sevgi kurşun geçirmez sloganı vardı. Bu tabii iki bin on beşte, dört Nisan iki bin on beşte Fenerbahçe otobüsüne yapılan kurşunlu saldırıya ithafen yazılan bir yazı. Yani siz istediğiniz kadar kurşunlayın, bizim sevgimize kurşun geçmez gibi basit bir gönderme aslında bu. Ancak bu ufak yerel gazete, Karadeniz Gazetesi denilen gazete nedense bu saldırıyı üstüne alınmış herhalde ki şöyle bir manşet atmışlar. Hadsizlere bak, ortamı germeye çalışıyorlar, provokasyon peşindeler. Şimdi ben bu haberi ilk gördüm. Karadeniz Gazetesi'nin web sitesine girdim. Bu haberi hazırlayan kişinin ismi de vardı. Fakat sonrasında kendi ismini kaldırmış oradan. Yani bu sanki gazetenin haberiymiş gibi e, şu anda e, gözüküyor gazetede. Aslında bu gazetenin haberi değil. Yapan kişinin fotoğrafı da vardı, ismi de vardı orada. E, fakat kaldırmış arkadaş, artık neden kaldırdıysa. Manşetin devamında şimdi hani haber diye yutturulmaya çalışılan şey aslında e, bir haberin haber olup olmadığını çok rahat anlayabileceğimiz ya da bir haberin kaynağının gerçek kişilere mi dayandığı yoksa üzerine oturduğu organına mı dayandığını anlayabileceğiniz tarzda bir haber yapılmış. Şimdi o haberi ben size e, cümle cümle okuyacağım. Demiş ki arkadaş, hafta sonunda Trabzonspor'u İstanbul'da ağırlayacak olan Fenerbahçe derbi maç öncesi ortamı germe adına her yolu deniyor.
Sarı lacivertliler futbol takımını taşıyacak otobüsü dün kamuoyuna tanıttı. Aracın üzerinde yer alan sevgi kurşun geçirmez yazısı dikkat çekti. Törende konuşan Fenerbahçe yöneticisi Burak Kızılhan, taraftarımızın isteğiyle sevgi kurşun geçirmez mesajını otobüsün önüne koyduk. iki bin on dörtte yapılan ve failleri hala bulunmayan saldırıya mesaj olsun istedik. Şimdi e, ya Burak Bey burada bir hata yapmış ki pek zannetmiyorum, ya da oturma organıyla haberi yapan arkadaş iki bin on beşte iki bin on dördü karıştırmış. Devam ediyor. Şimdi bakın asıl e, haberin neye dayanarak yapıldığı burada e, yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bu durumu bir provakasyon olarak değerlendiren Bordo Mavili taraftarlar kim acaba bunlar? Fenerbahçe yine ortamı germek istiyor. Bu adamlar kaostan besleniyor. Bu tuzaklara düşmeyelim, yönetimimiz uyanık olsun dediler. Kim dedi? Bordo Mavili taraftarlar. Hangileri dedi acaba? Şimdi oturma organıyla haber yapmanın en kolay yolu budur. Kendi provokatif düşüncelerinizi, fikirlerinizi eğer yaymak istiyorsanız veya e, bu fikirler üzerinden bir takım kitleleri gaza getirmek istiyorsanız, ortalığı karıştırmak istiyorsanız kendi çapınızda e, haberi böyle yazarsınız. Yani e, haberinizi dayandıracağınız ne bir gerçek kişi var, ne bir kurum var, ne kurum adına konuşan birisi var. Hiç kimse yok ortada. Ne diyeyim ben buna? Ya, Trabzonsporlu taraftarlar. E soran olursa, abi ben işte çıktım dışarıda birkaç tanesiyle röportaj yaptım. Kimle yaptın? O da yok zaten. Oturduğu yerden ve oturma organıyla provokatif haber yapmak böyle bir şey. Şimdi bu arkadaş eğer bunu ortamı germek olarak düşünüyorsa, yani Fenerbahçe otobüsünün üzerinde sevgi kurşun geçirmez yazısını ve Fenerbahçe'ye dört Nisan iki bin on beşte yapılan silahlı saldırıya istinaden yazılan bu yazıyı bir provokasyon olarak değerlendiriyorsa, bu arkadaş herhalde bu suikast girişimini sahipleniyor demektir. Yani bu bu kadar basit. Bakın en koyu Trabzonlu web sitelerine baktım. Mesela altmış bir saat falan vardır onların, biliyorsunuz. Onların sitelerinde bile böyle bir haber yok. Onlar da bunu haberleştirmişler ama haberleştirmişler. Yani haber olarak vermişler. Demişler ki sevgi kurşun geçirmez sloganıyla e, otobüs lansmanı yapıldı. Bu kadar. Bu bir haber zaten. Onlar bile bu haberin üzerinden bir provokasyon girişimi yapmamışken bu küçücük kendini bilmez gazete terör eylemi olan bu suikasti sahiplenmiş.
Valla bununla ilgili basın savcılığı var mı hala bilmiyorum ama herhangi bir şey yapılır mı, yapılmaz mı açıkçası bilmiyorum. Ben bu konularda çok umutlu değilim artık hani yapılacağını. Bunlar böyle oturma organlarıyla haberler yapıyorlar, yapıyorlar. Ortalığı birbirine katmaya çalışıyorlar. Ve kimse de bir şey yapmıyor. Ne yazık ki yapmıyor. Neyse. Biz tabii bu küçücük gazete için e, bu haftaki keyfimizi bozacak değiliz. Dediğim gibi keyifli bir hafta bizim için. Trabzonspor'u üç bir yendik. Açıkçası ilk on beş dakikayla ikinci on beş dakika arasında dağlar kadar fark vardı. İlk on beş dakika çok baskılı başladık. Önde basarak başladık. Gerçekten sirkülase ettik Trabzonspor'u. Fakat ikinci on beş dakika e, Trabzonspor buna biraz karşılık verdi. İkinci on beş dakika oldukça zorlandığımız dakikalardı. E, ilk yarının son on beş dakikası ise biraz daha ortada bir maç. Yani bir kısmında Trabzon daha baskılıydı. Bir kısmında biz yine baskı kurmaya çalıştık falan. İlk yarı e, Sosa'nın yaptığı hatayla e, bir gol yedik ve bir sıfır geride kapattık. İkinci yarı Erol Hoca'nın değişiklikleri maça damga vurdu ve ilk golü attıktan sonra Trabzonspor biraz daha karşılık vermeye çalıştı. Fakat arkasından hemen ikinci golü bulduğumuzda Trabzonspor'un dengesi bozuldu. Ee, arkada oldukça boş alan bırakmaya başladılar. Arkasından biz üçüncü golü bulduk. Maçı koparttık ve haftayı beş branşta dört galibiyetle kapatmış olduk. Bu maç başlamadan önce açıkçası birçok Fenerbahçe taraftarının maçın hakemiyle ilgili, yani Cüneyt Çakır'la ilgili endişeleri vardı. Benim de endişelerim vardı. Hatta ilk dakikalarda daha hiç faul olmayan pozisyonda faul düdüğü çalınca gerçekten endişem biraz daha arttı benim. Fakat Cüneyt Çakır enteresan bir şekilde maçın sonucuna etki edebilecek büyük hatalar yapmadan maçı tamamlamayı başardı. Ama daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi böyle o Serdar Ali Çelikler'in bahsettiği gibi böyle skandal falan filan denilebilecek hatalar olmadı. Her hakemin yapabileceği hatalardı. İşte mesela e, yine söyleyelim onu. Bizim attığımız ikinci gol öncesinde futbolcumuzun yaptığı bir faul var. Onu da ayrıca konuşacağız. Medyaya yansıması nasıl olduğunu. Ama dediğim gibi yani bu, bu birçok hakemin yapabileceği standart hatalar. Şampiyonluk yolunda olası rakiplerimizden Galatasaray'ın da Erzurumspor'da deplasmanda maçı vardı. Maçı iki bir kazandılar. O maçta da konuşulan Falcao'nun, ben kendi gözlemimi söyleyeyim size. Falcao'nun ilk gördüğü sarı kartta, ikinci gördüğü sarı kartta gayet yerinde ve olması gereken kartlardı. Fakat medyada ısrarla şöyle bir algı yaratılmaya çalışıldı. Rıdvan Dilmen de dahil olmak üzere. Dediler ki, mesela Rıdvan Dilmen dedi ki bu kırmızı kart dedi futbolun ruhuna aykırı.
Bir kısmı da dediler ki kırmızı kart ağır oldu. Ya şimdi valla dilimde tüy bitti benim. Yani ya kardeşim bunun ağır oldusu ya da işte futbolun ruhuna aykırıdır falan filanı yok. Yani bu işin bir kural kitabı var. Ve bu kural kitabında yazıyor bu. Artı ben gördüğüm kadarıyla mesela Bünyamin Gezer, Bünyamin Hoca yaptığı yorumda diyor ki ya diyor oyuncunun suratına gelmiyor. Yani Falcao eliyle şöyle arkasındaki rakibi itmeye çalışırken, yani topa sahip olmaya çalışırken suratına gelmiyor diyor. Fakat doğru suratına gelmiyor fakat o şiddette daha tehlikeli bir yere geliyor. Direkt boğazına geliyor. Yani bakın hani şuranın ne kadar tehlikeli olduğunu yaşayan bilir. Yani nefes alamazsınız buraya darbe geldiği zaman. Yani ölen bile var bu yüzden. Yani futbol maçlarında değil ama kavga esnasında falan burasına darbe alıp şu boğaz gırtlak kısmına darbe alıp ölen insanlar var. Burası en tehlikeli bölgelerden bir tanesi ve Falcao'nun eliyle topa, e, topa sahip olmak isterken eliyle arkaya doğru vuruşu adamın boğazına geliyor. Yani şimdi Bünyamin Hoca ısrarla diyor ki bak diyor adam diyor kafasını tutuyor diyor. Yerde yatan adam için. Hayır, adam kafasını tutmuyor. Adam boğazını tutuyor orada. Yani belki nefes almakta zorla. Gerçekten tehlikeli bir yer burası. Israrla o pozisyonda sarı kart çıkmaması gerektiğini anlatmaya çalışırken yani Erzurumsporlu futbolcuyu harcıyorlar orada resmen. <laughs> Öyle bir şey yok. Ve Erzurumspor'un bir pozisyonu daha var. Son dakikalarda bana kalırsa o da Erzurumspor'un harcanan, görünmeyen penaltılarından bir tanesiydi. E, orada da Saracchi'ydi zannedersem. E, ikili mücadeleye giriyor. Hızını alamıyor. Hızını alamamışken önündeki Erzurumsporlu'ya da e, çarpıyor ve onu da düşürüyor. İterek düşürüyor. E, ve orada da arkasındaki Erzurumsporlu'nun o da boğazına geliyor. Fakat bu Falcao'nun yaptığı şiddette bir şiddet değildi. Yani çok ufak bir şiddetle bu şu kısmına geliyor. Yani dolayısıyla eğer faulse ona da faul vermek gerekiyordu birincisi. İkincisi hani onu vermedin, bir sonrasında hemen iki saniye sonra önündeki futbolcuyu iterek düşürüyor. Pozisyonunu bozuyor. Topla alakası yok Saracchi'nin ve adamı düşürüyor. Yani orada da penaltı olması gerekiyordu ama vermedi hakem. Ve Galatasaray'ın attığı gollerden bir tanesinde yine öncesinde Babel'in faulü vardı diye yorum yaptı eski futbolculardan bir tanesi. Hatta dedi ki o faulden sonra Ee, hani Babel resmen güreşir gibi adamı aldı, attı. Neredeyse yani bir pozisyonda Babel adama üç kere faul yaptı. Ve hakem devam dedi. üç, üç harekete de devam dedi. Ve arkasından Babel topu açtı. Orta ve gol geldi arkasından. Galatasaray'ın attığı gol böyle bir goldü. Şimdi spor programlarında yorum yapan eski futbolculardan bir tanesi dedi ki, oho dedi, Babel dedi faulü yaptıktan sonra iklimler değişti, şu oldu, bu oldu, yani o kadar uzun süre geçmiş ki arkadaşın söylediğine göre ondan sonrasında yani zaten geri dönüp bakılmaz. Programın moderatörü de aynı şeyi söyledi. Dedi ki yani var dedi, o kadar geriye gitmiyor dedi. Bak şimdi. Hatırlarsanız otuz Kasım iki bin on dokuz bir cumartesi günü Fenerbahçe'nin İzmir'de Göztepe ile maçı vardı. Ve o maçın elli sekizinci dakikasında Gustavo bir penaltıya sebebiyet verdi. Şimdi elli sekizinci dakikada penaltı vuruşu kullanıldı. Kalecimiz Altay penaltıyı çıkarttı. Ve tam dört dakika sonra altmış üçüncü dakikada ve Altay'ın çıkarttığı toptan sonra biz atak yapıp gol attıktan sonra ve aradan dört dakika beş dakika geçiyor neredeyse. Hakem VAR'a gitti. Bizim golümüzü iptal etti ve o penaltının tekrarına hükmetti. Şimdi mesela ben bu arkadaşın yine o televizyonda hiç böyle yorum yaptığını hatırlamıyorum. Ya iklimleri bırak, buzullar eridi. Galatasaray maçındaki bu örneği niye verdim? İşte örnek teşkil etsin diye. Orada VAR'a gidilmesini, aa evet bakın VAR'ı zaten bunun için getirmiştik. Altay evet hatalı çıkmış, yani ayakları çizgide değilmiş falan filan. E beş dakika geçti ama. Ama başka takım olunca ya da Galatasaray olunca söz konusu takım on beş saniyeye, yani ben kronometre tuttum. Babel'in yaptığı faulden on beş saniye sonra Galatasaray golü atıyor. Bizim Göztepe ile yaptığımız maçta aradan dört dakika beş dakika geçiyor. Faul yapıldıktan on beş saniye sonra atılan gole on beş saniye geri dönmeyi, o iklimler değişti, şu oldu bu oldu falan filan artık oradan geri dönülmez diyen arkadaşlar otuz Kasım iki bin on dokuzda elli sekizinci dakikada atılan penaltının üzerine bir de biz gol atmışken altmış üçüncü dakikada iptal edilip penaltının tekrarlanması meselesinde hepsi diyorlardı ki evet işte VAR'ı biz bunun için getirdik, bakın bu işte adaletli oldu bilmem ne bilmem ne.
Yerseniz. Aynı programda moderatör diyor ki VAR zaten bu kadar geriye gitmez diyor. on beş saniye geriye gitmez diyor. Ama diyor bununla ilgili çalışma yapılıyor diyor. Yani e, atağın başlangıcına, pozisyonun başlangıcına bakılabilmesi için çalışmalar yapılıyor diyor. Ama bir gün sonra bu arkadaş fikrini değiştiriyor herhalde. Diyor ki evet ya VAR'ın bakması lazım aslında oralara. Aslında bakılıyor diyor. Onun da kafası karışık herhalde. Neye göre yorum yapıyorlar? Yani kafası karışık mı? Bilerek mi yapıyor? Birilerinin kafasını ya da bizlerin kafasını karıştırmak için mi yapıyor? Bilemiyorum o kısmını.